Varis tedavisinde öncelikle mutlaka hastalarımızın bir kalp ve damar cerrahisi polikliniğine başvurması gerekiyor. Burada bir uzman tarafından muayene edilmesi gerekiyor. Eğer varis hastalığından şüpheleniliyorsa biz hastalarımıza burada ayrıntılı renkli Doppler ultrason yaptırıyoruz. Ultrasonda eğer hastanın damar çapları genişse ve kaçak varsa bacaklarında biz hastaların tedavisini düzenliyoruz. Eğer ameliyat sınırının altındaysa hastalara varis çorabı ve ilaç öneriyoruz. Bunları kullanmasını ve daha sonra tekrar kontrole gelmelerini söylüyoruz. Eğer ileri evre varis hastalığı varsa, damarlarda ciddi kaçak ve damar çaplarında ciddi genişleme varsa o zaman ameliyat öneriyoruz hastalarımıza. Yapılan yanlışlardan en büyüğü bizim poliklinikte rastladığımız, gördüğümüz hastaların dışarıda sülük tedavisi yaptırmaları. Sülük tedavisi yaptırdıkları zaman maalesef hastalığımızda damar iltihapları meydana geliyor ve damar iltihabı meydana geldiği zaman da hastalarımız ameliyat olma şanslarını kaybedebiliyor.